Evet, konumuz birim şekil değişimi. Bildiğiniz gibi bir cisme dış kuvvetler etkir ise ve momentler etkirse şekil değişimlerine neden olur. Bunlar boyut değişimleri olabilir, biçem değişimleri olabilir ve bu değişiklikleri tanımak için, tanımlamak için birim şekil değişimi kavramından yararlanılır. Bakalım bir A B doğrusu alalım. Bu A B doğrusu dış zorlamalar altında ilk boyu delta S iken yeni bir boya, yani delta S üssüne kavuşuyor. Bunun nedeni A noktasının A üssüne, B noktasının da B üssüne ötelenmiş olması. Doğru ayrıca doğru olmaktan çıkıp bir eğri halini, bir eğri haline gelmiş. Evet, şimdi burada birkaç tane, iki tane şekil değişiminden bahsetmemiz gerekiyor. Birincisi normal birim şekil değişimi. Yani bir doğru parçasının birim boy başına uzamasına veya kısalmasına normal birim şekil değişimi diyoruz. Bunu tanımlarken şöyle yapıyoruz. Başlangıç boyumuz delta S ise, bu yeni boyumuz delta S üssü ise, bu ikisinin farkını alıp başlangıç boyuna oranladığımız zaman bu epsilon diye tanımladığımız birim şekil değişimine erişiyoruz. Bu normal birim şekil değişimi bir ortalama değer. Yani ortalama derken A noktasıyla B noktası arasındaki bir ortalama bu. Yani bu sabit de olabilir. A ile B arasında farklı değerler alır ama ortalaması sonuçta bu değeri alabilir. Öte yandan ben spesifik olarak mesela A noktasındaki birim şekil değişimini istiyorsam o zaman limit kavramından yararlanıyorum. B noktasını A noktasına yaklaştırıyorum. Delta S boyu sıfıra doğru gidiyor. B A'ya doğru yaklaştıkça sadece A noktası için geçerli bir limit değer buluyorum. Demek ki epsilon A değeri A noktasında ve N doğrultusunda, bu doğrultu da önemli, normal birim şekil değişimi değeridir. Tanımımız bu şeklinde. Normal bir birim şekil değişimi ilk boy biliniyorsa Normal birim şekil değişimi yani epsilon da biliniyorsa, yani şu yukarıdaki formülü şu şekilde de formüle edebiliriz. Başlangıç boyumuz bu ise epsilon kadar bir uzama veya kısalma var ise yeni boyumuz bu formülasyonla basitçe hesaplanabilir. Bunun birimi gördüğünüz gibi boyut bölü boyuttur. Daha doğrusu birimsizdir. Bazı durumlarda yüzde olarak ifade edilir. Yani yüzde otuz uzama filan derler. Veyahut da yüzde denmezse bu sıfır üç anlamına geliyor. Ve tabii ki normal birim şekil değişiminin işaretleri de var. Uzamalar pozitif, kısalmalar da negatif olarak gösterilir. İkinci şekil değişimi değerimiz kayma birim şekil değişimi. Burada boy uzamasından daha çok kayma nedeniyle olan çarpılma benzeri biçim değişiklikleri söz konusu. L ve N diye iki tane birbirine dik doğru parçası alalım. Bunlar pi bölü iki, yani dikler birbirine. Bunu eğer zorlamalar altında biçim değişikliğine neden olursak ve yeni biçim değişimindeki teta açısını teta üssü olarak ölçersek, bizim kayma birim şekil değişimi tanımını yapma imkanımız ortaya çıkar. Bu değer bir ortalama yine birim şekil değişimi. Daha doğrusu burada limit değer verdiği için ortalama değil, burada limiti doğrudan doğruya bu formülde kullanıyoruz. Başlangıç açısı pi bölü iki, iki eksi son açı yani teta üssü. Bu ne oluyor? Açının değişim miktarı. Yani A noktasındaki kayma birim şekil değişimi nasıl bulunuyor? Bu noktadaki doksan derecelik açının ne kadar azaldığını gösterir. Yani doksandan daha küçük bir açı çıkarsa bu değer pozitif değer alacaktır. Yani işaretler bakımından açının daralması pozitif, açılması ise negatiftir. Evet, şimdi ben yine sadece A noktasıyla ilgilenirsem, yani şu C ve B noktalarını A noktasına doğru ötelersem, yani şuradaki limit hesabını yaparsam, o zaman A noktasındaki kayma birim şekil değişimini bulmuş olurum. Demin söyledik, bu bir açı değeridir.
Birimi radyandır. Radyan da aslında birimsiz de diyebiliriz. Pi bölü ikiden yeni açının radyanını çıkarırsak bize kayma birim şekil değişimini verir. Daralmada demin söyledik. Pozitif, açı büyürse negatif işaretli olacaktır. Evet, şimdi üç boyutta olaya bakarsak bir cisim ele alalım. Küçük bir eleman. Burada delta x, delta y, delta z ayrıtlar olursa, köşeler, açılarda hep doksan derece olursa, şekil değişimi sonrasında şu A noktasının yeni durumuna bakarsak ne oluyor? Delta x artıyor. Epsilon bir artı epsilon x çarpı delta x kere artarak yeni bir kenar oluşuyor. Burada, burada açılarda aynı şekilde gamma değerleri kadar azalıyorlar. Evet, unutmuyoruz. Gamma doksandan az ise şu değer pozitif çıkacaktır. Özetlersek yeni kenarlarımız delta x kenarı bir artı epsilon x ile, delta y kenarı bir artı epsilon y ile, delta z kenarı ise bir artı epsilon z ile çarpılarak yeni kenarlar bulunuyor. Yeni açılarda gördüğünüz gibi gamalar kadar küçülmeler var. Eğer gama negatifse o zaman açı tabii ki daha büyük olacaktır. Özetle normal birim şekil değişimleri boyut ve hacim değişimlerine neden olur. Kayma birim şekil değişimleri de çarpılmalara, yani biçim değişikliklerine neden olur diyebiliriz. Çok basit birkaç sayısal örnek çözelim. Burada bir manivela kolu varmış. Şu açı, şuradaki küçük açı sıfır sıfır iki radyan olacak şekilde çekiliyor. Bu bir metrelik tel acaba yeni durumda uzar mı? Uzarsa ortalama birim şekil değişimini bulunuz. Yapacağımız iş B'den B B üssüne doğru hareket ediyor. B B üssüyü bulmak. Şu boy sıfır virgül beş olduğuna göre, bu da çok küçük bir açı olduğuna göre Ne yapabiliriz? Yani sinüs teta'yı teta, kosinüs teta'yı bil, tanjantı da teta olarak alırız. Yani B B üssü aslında teta çarpı sıfır virgül beş metre, yani şu kadar metre olur. Yani şu ilerleme miktarı yaklaşık bir milimetre. Epsilon'u bulmak için şekil değişimini başlangıç boyuna böldüğümüz zaman binde bir metre bölü metre veyahut da birimsiz de epsilon eşittir on üzeri eksi üç diye yazabiliriz. Bir tane de basit kayma birim şekil değişimi görelim. A B C D var. A B C D levhasını alıyoruz. Bu levha üç yüze iki yüz elli. Yeni kesik çizgiyle gösterilmiş yer şekle dönüştürüyoruz. Soru: A B kenarı boyunca ortalama normal birim şekil değişimini, yani eskiden A'dan B arası buraydı. Şimdi yeni boy burası oldu. Yani şu B üssü diyelim buna. B üssünün A'dan olan uzaklığını hesaplayacağız. Başlangıç A ile B arasıydı. Buradan epsilon'u bulacağız. Bu bir sorun değil. İkinci soruda X, Y eksenlerine göre levhadaki ortalama kayma birim şekil değişimi. Yani ne oldu burada? Başlangıçta doksan derecem vardı. Yeni açım bu. doksandan yeni açıyı, teta'yı çıkarırsam şu kadar bir eksilme oldu. Demek ki zaten dikkat ederseniz gammanın tanımı neydi? Pi bölü iki eksi teta idi. E zaten şu açı doğrudan gamma oluyor burada. Biraz da sayısal hesap yapalım. Evet, önce A B üssünü üçgen bağıntısıyla buluyoruz. iki yüz elli milimetrelik şey iki yüz kırk sekiz sıfır on sekiz olmuş. İlk, pardon, son boy eksi ilk boy bölü ilk boy, yani eksi yedi nokta doksan üç on üzeri eksi üç bizim A B boyundaki ortalama normal birim şekil değişimi değerimiz. Evet, hesaba başlayabiliriz. Ne yapıyoruz? Öncelikle A B noktası şimdi A B üssü oldu. A B üssünü buradaki dik üçgen bağıntısından buluyoruz. Baş, son boyumuz bu.
Başlangıç boyumuz iki yüz elli. Başlangıç boyumuza bölüp eksi yedi virgül dokuz milimetre bölü milimetre veya birimsiz olarak epsilon ortalama değerini buluyoruz. Bu A B doğrusu boyuncaki ortalama normal birim şekil değişimi. Kayma birim şekil değişiminin demin gamma x y olduğunu söyledik. Burada doksan derecelik açı daralıyor. Bunu bulmak için ne yapacağız? Şu açının tanjantını, yani üç bölü şu uzunluk. Bu uzunluk da iki yüz elli eksi iki, iki yüz kırk sekiz, üç bölü iki yüz kırk sekiz, yani sıfır virgül sıfır bir iki bir radyan olarak kayma birim şekil değişimini buluyoruz. Bu son iki örnek basit, sadece teorik olarak yazdıklarımızı sayısal olarak ele almak için yaptığımız çözümler. Bir başka çözüm, bir levha var. Bu levha üstten ve alttan kızaklanmış. Yani bu A D ve B C kenarları kılavuzlar içinde ileri geri hareket edebiliyor ama ne yapamıyor? O çizgiden çıkamıyor. Yapılan şey şu C D kenarını alıyor, bir miktar öteliyor. Ötelediği miktarda iki milimetre öteliyor. Yani eskiden yüz elliye yüz elli olan karemiz şimdi yüz elliye yüz elli iki oluyor. Bu köşegenlerin kesim noktası ise E noktası. Evet, sorumuz diyor ki X Y eksenlerine göre E'deki kayma birim şekil değişimi. Önce özür dilerim. Önce normal şekil değişimini A C boyunca. A burada, C burada. Köşegen belli. Şimdi A, C üssü, köşegen büyüdü. Kolay, bunu çözebiliriz. X Y eksenlerine göre E'deki kayma. Burasının doksan olduğunu biliyoruz. Şimdi burada yeni bir teta üssü açısı var. Şunun yarısını hesaplarız. İşte burası yetmiş altı, burası hala yetmiş beş. Problemi çözeriz. Şimdi çözelim. Evet, gördüğünüz gibi A C köşegeni yeni durumda A C köşegeni birazcık arttı. Yani son boy, ilk boy, ilk boy, yani sıfır virgül sıfır altı altı dokuz milimetre bölü milimetre normal birim şekil değişimi.
Açıya gelirsek, şu teta açısının yarısını teta üssü bölü iki, onun tanjantını yazalım. Burası yetmiş altı, burası hala yetmiş beş çünkü kılavuzlar buradaki uzama veya daralmaya müsaade etmedi. Buradan teta'yı buluyoruz, radyana çeviriyoruz. Eski radyanımız pi bölü iki idi, doksan dereceydi. Bu radyanın son açıyı çıkarıyoruz. Tabii şurada bulduğumuz teta üssü bölü iki. Bunu tahmin ettiğiniz gibi iki ile çarpacağız. Şuradan bulduğumuz değeri iki ile çarpıp teta'yı bulacağız. Sonra da eksi sıfır virgül sıfır bir üç iki radyan. Eksi demek açımız ne oluyor? Genişliyor anlamına gelir. Ve böylece de hem normal hem de kayma birim şekil değişimini hesaplamış olduk. Benim özetle anlatacaklarım bu kadar. Demek ki zorlamalar altındaki cisimler de boyut ve biçim değişimleri olur. Bunları sayısallaştırmak için kullandığımız iki değer normal ve kayma birim şekil değişimi değerleridir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.